Ya biz buraya geldik mi, inanıyor muyuz?
Evet, geldik.
Ben yine de sorayım size, son kararınız mı?
Ben de inanamıyorum ama geldik galiba, buradayız. <laughs>
Aileler de burada. Katip Bey, Mesut'un babası, Neslihan'ın annesi ve Neslihan'ın babası. Onlar da buradalar. Nişan töreni için karşımızdalar. Neler söyleyeceğinizi hazırladınız mı?
Ben içimden gelerek söyleyeceğim. O yüzden hazırlayarak gelmedim.
Peki. Neslihan, birazcık yaklaşmanı isteyeceğim senden. Yüzükleri alayım. Küçük olan sen Neslihan'ı takacaksın. Bunu da sana veriyorum. Ve çekiliyorum.
Ben mi? Seni bir günlüğüne değil bir ömür boyu seveceğime söz veriyorum.
Bugün benim en mutlu günüm. Bu mutlu günümde yanımda olduğun için ve bir ömür boyu seninle geçireceğim için çok mutluyum. Seni çok seviyorum.
Hep mutlu olun inşallah.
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 Hep birlikte olun. Bismillahirrahmanirrahim.
Esra Hanım bir şey daha söyleyecek.
Teşekkür ederim.
Öncelikle başta siz olmak üzere ekip arkadaşlarınıza çok teşekkür ediyorum. Bizim olumsuz yanlarımızdan biri ev konusuydu. Evim var, evim yok demiyorum ama eksik yanları vardı. Bu eksik yanları da sizin tamamlayacağınız için çok içtenlikle teşekkür ediyorum. Buraya geldiğim için hiç pişman olmadım. Bu arada bana hediye gelmiş Neslihan'la bana, daha elime geçmedi ama buradan Sakarya'ya, Selahiye'ye, Seyfi Bey, Ercan Bey, Yücel ve Oktay kardeşime teşekkürlerimi iletiyorum. Bir tane nazar boncuğu aldım, buldum. Ben onu nazar değmesin diye.
Heyecan yapma. Heyecanlanma.
Ben önce Mesut'un babasına söz vermek istiyorum Katip amca.
Vallahi ben size teşekkür ederim. Ben aslan gibi oğlum yetiştirdim bir tane. 5 tane kardeşi var ama 4 tane Türkiye Cumhuriyeti'nde gururla taşıyacağım. Aslında bu olayların başlangıcında baskıyı yapan benim.
Ben önümü görmediğim için 2 ay içinde şartı ben koştum. Annesi uzatma taraftarıydı, ben koştum. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde de oğlumla çok çok gurur duyuyorum. Her zaman arkasındayım. Kızımın da her zaman arkasındayım. O da benim kızım. Gelinimiz olmayacak, kızımız olacak. Size çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hemen Necla teyzeye vermek istiyorum mikrofonu. Necla Hanım. Uzatın lütfen.
Her ikisine de mutluluklar diliyorum. Çocuklarımı çok seviyorum. Allah mutlu etsin ömür boyu. Mutluluklarının devamını diliyorum. Daha fazla konuşamayacağım.
Çok duygusalsınız bugün. Babaya vermek istiyorum. Neslihan'ın babası Hasan Bey.
Ben de çocuklarımın mutlu olmasını en içten dileklerimle istiyorum. Ben de bu mutluluğu beraber paylaşıyorum. İnşallah ömür boyu mutluluklar dilerim kendilerine.
Peki. Allah nasip ederse ne zaman nikah, düğün?
Düğüne daha var ya. Düğünü şu an düşünmüyoruz.
Yani şu an değil, yani mesela sezon sonuna doğru Allah
4-5
Evet.
nasip ederse ya ortak müşterekte anlaştınız.
Ha, sezon sonuna kadar. Evet. Evet,
Evet.
İnsan isteyince demek ki bazı şeyleri gerçekleştirebiliyor.
anlaştık. Hı hı. Oluyormuş, evet.
Darısı diğer gelin ve damat adaylarının başına. Sizi uğurluyorum. Var mı başka söylemek istediğiniz?
Şu an yani ben buraya bayağıdan beri yani çok çıktım buraya. Heyecan yenmiştim ilk günden sonra çok rahat buraya çıkıyordum. Bugün sanki ilk defa çıkacakmış gibi. Ama ben geldiğimden beri şunu istiyorum. Şöyle üçümüz fotoğraf çekilsek <laughs> diye söylüyorum.
Hemen Hakan. Fotoğrafı da çektirdik. Alkışlarla uğurluyoruz. Çok teşekkür ederim.